Şimdi teyzemizin özel isteği makinenin olmuş olduğu yeri de çek dedi. Oraya da bakacağız şimdi. Normalde böyle harabe olmasına bakmayın. Buralar dediği gibi kaç kişinin ocağıydı. Ocak ev demek biliyorsunuz. Hani derler ya böyle ocağıma ateş düştü. Burada da ocağıma ateş düştü değil de ocağıma su geldi, su açtı diyelim. Su daha çok tahribat vermiş buraya.
Çok bizim evi götür
Bu bozuldu de bozulmamıştı da bu ev duruyordu da bir başını açtık o kadar.
Geleyim mi teyze o tarafa?
Ha böyle gel, ha böyle Ha?
Geçebilir miyim bu aradan? Bu aradan sığar mıyım?
Ha, sığarsın, sığarsın.
Hadi bakalım.
Evin kapısı işte orada giriş kapısı. Ha, burada da ev bir salonun önünün kapısı var idi. Onu da götürmüş.
O kapı açılıyor mu?
Yok işte kilitlemişim kapıyı duruyor.
Anahtarı da yok.
Anahtarı bacım burada ama götürsem de açmaz ama.
Yok yok, daha açılmaz o.
Açılır da işte artık He, şişmiş.
Şişmiştir belki.
He. Alay malzememiz buralarda. Buraya baksana bir.
Doğru.
Yazık günah değil mi bize bunca emeklerimizi verdirdiler suya. Diyorlar terör basıyor, terör basıyor. Ha terör işte.
Sen gene de dikkat et teyze, merdiveni su aldı ya.
Evet.
Bir şey.
Yok buna bir şey olmaz. Ha burada da işte ayak yolumuz var idi, tevegimiz var idi, her şeyimiz gitti. Bakın ayak yolunda kapısı var zaten. Orağım da orada gene. O kadar aman vermediler, temiz bir şey yapmadılar ki. Malzemelerimizi temiz sokakta taşıyor. Allah merhamet verir. Hiç belki Allah reva iş mi değil?
Şimdi olanı olduğu gibi yansıtmaya çalışıyorum. Sizler de zaten buna şahitlik ediyorsunuzdur. Hani bazen yorumlar geliyor çünkü. Diğer bir Salih Hanım'la çekmiş olduğumuz videoda anlattıklarım vardı. Sanırım videoları izlediğinizde daha fazlasıymış diyeceksiniz. Ne hikayeler ne hayatlar var. Barajı da gösteriyorum. Ardında kalan hayatları da göstermeye çalışıyorum sizlere.
Ama bu insanların maneviyatı da
Mallara geldi. Kan gece içerimize aşağı bunca emekle 84 senelik, babam 84 yaşında oldu. 84 senelik emeğimizi suya verdi gitti devlet. Ha sana devlet, devletimiz var. He tamam Allah başa kadar versin ama devletimiz de bize acıyacaktı. Yolumuzu bile yapmadı. Bu yazı ben oradan yani yük taşıya taşıya oldum, Allah merhamet versin. Nerede olsak da sözümüz yere düştü. Hasta adamın evine baksana viran ettirdi. Bir evin bir tek oğlu 50-60 senedir hasta ya.
Allah yardımcın olsun teyze. İnşallah böyle gösterdiğimizde
Hadi kolumda da 3 tane saçma var abi, kolumda 3 tane saçma. Ağrıyor bu. Buraya baksana buraya.
Allah bir daha göstermesin, yaşatmasın.
Amin. O yola o yani geldim kardeşim. Dedim ki abi ablam Rize'ye gidecek de diyeyim ki.
Dur ben de şöyle oturayım teyze.
Otur. Dedim ki ablama diyeyim ki tez gel. Şey Mirza'ya gidesin gene hasta masta ağabeyime de gelsin bana sap vurmaya yardım etsin de hani pirinçler biçtik kuzu.
Evet.
O da Rize'ye gidecek, Mirza'dakilerini görem gelem de ben de gideyim de. Orada da oradaki malzemeler var ya, kağıtla mağıtla.
Evet.
Orada da taksi var, taksinin üzerinde de bir tane silah var o tarafında.
Hı hı.
Başında da uşaklar var, o Muhammed'i de tanıyorlar siz, Zabit Aktaş.
Tanıyorum. Tanıyorum.
Şunun oğlun Muhammed Aktaş. O çocuk da onun kucağında da burada bu Erhan oğlan da onun kucağında. Çocuklar küçük küçük işte bir sürü kimseler var. O evin yolun alt tarafındaki de Mehmet dayı, Mehmet Aslan, öbürü de esas benim dayım Mehmet Demirkıran. İkisi de soğan almışlar, ondan kaç aldın, nereden aldın, ey soğana benziyor, sohbet ediyorlar. Ben de geliyordum öyle oraya o yan. O yan ki o korkun kapısına ulaşmaz arkamdan silah açıldı. Silah açılmayla geri doğru elimi tuttum böyle geldim geri. Dedim ki aha Mehmet dedim beni vurduz dedim. Esas benim dayım dedi ki ne yalan söylüyorsun dedi, yeni buraya geçmeyelim mi dedi. Elimi böyle nasıl ettim de kan fışkırdıysa. Dedi ki ha Mehmet dedi işte bu Ziyaddin Albayrak'ın silah. Ali Aslan da elini almış bakıyor.
Kazayla oluyor ama değil mi?
Kazayla oldu ama benim arkam yok, silahın önünde de ben.
Kazayla oluyor ama senin koluna geliyor.
Demiyor ki yeğenim bu silah doludu da silahı yukarı kaldırma.
Allah korumuş.
Ha.
İyi Allah korumuş. Başka bir yerine gelmemiş teyze.
Silah geldi dedi. Bilgehan asker de. İbrahim Küçük daha.
Hı hı.
Gittik buradan şey o Muammer dedi ki benim tanış doktorum var dedi. O doktora gidelim dedi. Ondan dedi karakola bildirmezden davayı hallederik dedi. Ben de diyorum ki benim arkam yok. Bir şey diyeceğim yok. Ne diyorsa siz diyeceksiniz dedim.
Hı hı.
Ben bir şey diyemem dedim. Şikayetçi olsam daha komşu orada olacak düşman.
Evet.
Olamam dedim, gittik. Gide gide nereye gittik? Gittik hastaneye.
Hastaneye gittik. Neyse bir iğne yaptılar. Bir de kolumu sardılar. Ondan sonra birkaç tane daha hap verdiler. Ye işte falan şey etmesin, kolun uykusuzluk etmesin diye. Oradan geri döndük, geldik. O zaman Cemil de muhtar. Cemil Albayrak.
Ne rahmetli.
He. Bir de dışarı çıktık hastaneye ki karakol sarmış zaten etrafımız. Aldılar bizi götürdüler oradan karakola. İfadelerimizi aldılar. Dedim şikayetçi değilim, şikayetçi olayım. Arkam yok, kimsem yok.
Hı.
Allah'tan başka. NATO şikayetçi olayım. Dedim şikayetçi değilim artık bunlar kendi davalarını kendileri halletsinler. Ben bir şey demiyorum dedim.
Anladım.
Biraz geldik o sizin hududu kurtarmadan o yanki derede, Sakut dereye gelmeden o yanki derede Cemil'le de babası geldi oraya. Geldi bana başladı sökmeye orada Cemil. Dedim benim ne suçum var ne de günahım var dedim. Ama içimizde komutan da var. Dedi ki arkamdan dedim silah geldi attı demeye ki yeğenim kaldırma bu silah doluydu. Açılay olsa başımıza iş açar ne bilsin o bir çocuk da. O da hevesli bu silahı kaça aldın dayı? Nereden aldı? Ona soruyor Ali Aslan.
Hı hı.
O da yani 5'ten çıkmış mıydı çıkmamış mıydı o arada bir şey. Neyse komutanın yanından aldırdı da dedi ki bu çocuk zaten bir şey demedi dedi. Şimdi dedi sen burada muhtar olarak bu çocuğu tenkit etme dedi. Sen dedi cezalandırmıyorken sizi cezalandırırım dedi. Geldi oradan. Baktılar silah atıldığı, açıldığı yere. Yarısı ahura duvarına şişlemiş. Yarısı geldi benim koluma.
Senin koluna geldi.
Ha benim kolum. Bir ay iş yapamadım.
Kazara.
Ben aradan 10 sene geçti bu işte Adem enişte işte yolda kaza yaptılar. Zaman geldi oralara dost olduk işte. Yeğenimle eşlendiler. Dedi yarınlık ettim işte ona böyle böyle bu kolumda saçma var işte dedim dedi. Ne zaman oldu dedi. Dedim Bilgehan askerdeydi işte o sene oldu dedim. Tarihini dedi. Şeyi de saklıyordum işte bu şimdi şeylere karıştı. Kolumun tüm yazılarını yani. Dedi 10 sene 10 sene geçmiş dedi.
Allah şifa versin teyze. Allah beterinden korusun. İyi, çok şükür başka bir yerine gelmemiş.
Teyze dedi. He. 10 sene geçmemiş olsaydı ben seni maaşa bağlattırırdım. Şimdi de eşimden ayrıldım dedim ki onunla seninle anlaşamıyoruz. Benim uşağım yok kardeş. Seninle anlaşamıyoruz. Gidelim bari ayrılak dedim. Olacakmış ki ben maaşını ele yiyeyim. O çocuklarına mal yer vereceğimişim ki bana bakar. Yoksa bakmıyormuş. Dedim benim malım yerim varsa bana yeter o zaman. Bana bakma dedim. Bakmaya da gerek yok dedim. Ben burada durdum. Bir şey seni canlatmazdan evinin frengini de geçti. Benim zoruma gitti. Anladın? Kusura bakma da dedim. Benim babam Yusuf Eli'nin enerji dedim. Alışverişini yapardı gelirdi. Kalan parasını ışık penceresinin o günde kitabın arasında saklardı dedim. Biz öyle babanın evlatları değiliz kusura bakma da dedim abi.
İyi demişsin teyze.
Buradan gitti dedi, gede de yazılaydın yeganım dedi bana. Dedim kusura bakma da ben öyle hava değilim ki, benim ismim hava. Ben öyle hava değilim ki dedim, senin gelim de kapını çalayım dedim. Kapını çalmam dedim. Çalmadım kapısını. Çalmam dedim senin kapını. Devletten silah alaymışım, keşke seni de kaldırmayaymışım dedim. Anladın? O zamanı hiç kimsesi yoktu kaldıran da. Postun arka şey elbisemi çıkardım, terlemiştim, arkamı isi dedim. Dedim ki eyken kötü olmayak. Bak sonra senin oğulların var, kızların var. Eyken kötü olmayak. Gel bu işten sen vazgeç. Yok benim kimsem yoktu, ben terlemiştim. Elbisemi çıkarttım, arkamı isi dedim, arkamı yaktım. Kapının arkasından posta aldım da ona ilaç sürdüm de arkamı oraya karşı verdim, ilaç sürdüm. Benim kimsem yoktu. Sonra nasıl çocuklar vardı dediyse dedim utanmayasın da bana diyorsun ki benim çocuklarım vardı. Ben sana çocuklarım vardı diye diyen de. Niye o zaman körpeyi geçtin? O zaman sen zengin idin. Şimdi ben zengin, sen fakir oldun dedim abi. Benim kimseye kayıracak, kimseye verecek yerim de yoktu. Sen bana duracak yer göstermeyesin de. 2 yıl yapamam dedi. 2 sene sonra sana ev yaparım dedi. Hani bana yaptı o ev kardeşim?
Yok.
Yalanlarıyla geçti. Benim evimi devlet yapsın. Bana göstersin. Ben 3+1 de istemiyorum. 2+1 ev olsa anneminle bana yeter. Ben fazla evde istemiyorum.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah sana
Yakın zamanda olsun. Hayvanlarımı da sacdan abela amaneten çaktılar. Yegenlerim oraya bıraktım. Bu kışı bu soğuğu çektiler hayvan.
hayvanlar da zorlu kış geçirmiş.
Hayvanım o taraftan yüz gelirse bu taraftan geçecek. Abi bu kapının boyunda sacla hiçbir şey. Bu şeyleri çektirdi bize devlet. Aha da devlet. Ömrümüz boyu da Tayyip Erdoğan'a verir oyumuz. Aha oy vermeyle ne olur? Vatandaş. Ha ben vatandaş olayım ha.
Devam edelim mi teyze şimdi biraz daha? Ne yapalım?
Devam edelim. Ha buraya yukarı yukarı çeka çeka gidelim işte.
Hadi, hadi bakalım.
Çıkak yukarıda da arkalarımız alır gider.
Tamam. Şimdi görevi değişiyoruz. Sen şimdi şöyle tut teyzem onu.
Bir şey sıkıştıracağım yoksa sadece tutacağım.
Yok ya, sen öyle tut oraya. Heh. Ben şimdi o tahtayı mı alacağım?
He, o tahtaları oradan çıkartacağım ama bu şey hala bir tane alak da.
Şunları bir kaldıralım, daha rahat alırız.
Evet.
Bunlar hep ardıç değil mi? Ardıca benziyor bunlar.
He, ardıç o kadar adamlar işte getirmiş. Yol mu var idi buraya kardeşim, yol mu?
Şöyle aşağı doğru şey yap. Tahtayı. Şunu mu alalım buradan?
He, alacağım işte, onlar hep boşaltacağım ama hala bu sefer bir tane alak çıkartak yukarı da.
Dur. Düşmeyesin aşağı.
Düşmem yok.
Ay maşallah.
Ve böyle bu işte kirazları biçtirdim babamın kirazlarını. Ha, demir de gitti oraya.
Ha, demiri aldım ben.
Demiri at yukarı, gene yukarı çıkar oraya. Ha, oraya atayım yukarı, oraya geri at. Ha, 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 sağlam yer. Onu da oraya itiler. Bunları hep çıkartacağım buradan işte. Hiç hala, o da makinenin şeyiydi. Süt makinesinin sandığı. Onu da at dışarı istersen. Ha, buraya at. Bura şimdi Lütfü Demirkıran almıştı burayı. O da sokmadı işte. İşte o tahtaları alak bakalım bir.
Bir tane daha alırız da.
He, bir tane daha alak da. He.
Ötekileri binmiş.
He. Ona pak boşanacaklar ama işte. Sonra gelem de he.
Heh.
He, eyvah.
Dur. Hop.
İpi de almadım ama ipi alayım şey iyiymiş var orada. Ha, aha, haydi de şimdi çık orada.
Ver bana. Dikkat et bak, gördün nasıl çürümüş şey, hep düşüyor şey. Sudan. Evet, o tahtaları buradan çıkardık. Nereye taşıyacağız? Ha, işte buraya.
Nasıl abi tüneli çıkacak? Bir nefes alınacak bir
Ha, izliyor musun beni?
Evet.
Tamam, o zaman anlıyorsundur. Abi buraya yol yapılsa burada çok eşyanız kalmış maalesef ve biz geliyorken gerçekten keçi yolundan geldik abi teyzemle beraber. Denk geldiler, yolda arabayı aldım. Dediler biz buraya geçiyoruz. Dedim tamam, o zaman hep beraber geçelim. Sizin ev neredeydi abi?
Aha, bizim evde.
Ha, burası mı?
Sökamadık kaldı.
Ne?
Hastalandı adam, sökamadık kaldı.
İşler çoğu hep biri birden.
Tabii bir de çok ani hızlı yükseldi.
Öylece kaldı işte.
Ahşap olarak ayakta kalan bir bizim ev yani.
Evet. Yıkılmak ama taşı görüyorsun, taş şeyini.
Babam ustaydı ya, sağlam yapmış.
Komple taş. Üstü de taş değil mi? Üstü de taş abi.
Hep taş, hep taş.
Bu depo işinize yarar. Delik yoksa.
Götürebilse.
He, götürebilseniz. Onu suyla belki çekilirse.
Götürebilse.
Çekilecek mi hacı? Sen biliyorsun.
<laughs> Yani böyle 1 metre 1 metre düşüyor günlük. 40 gündür yaklaşık. Nereye kadar düşecek tabii bilmiyoruz da. Yani takip edersin.
Bilmiyorum, benim anladığım kadarıyla 30 metre düşmüş, 10 metre daha düşecek dediler bir hafta evvel.
Tabii. Bir düşse şu yol belki çıkar meydana biraz daha.
Şu yol çıksa da bize bir şey bağlamıyor.
He, o da doğru. Yol yok arkadan.
Arkadan yol yok. Yani bu dere kapı yolu çalışsa gene bir şey olur.
Doğru diyorsun. Evet, dere kapıya kadar düşse belki.
Bir tane malzememiz vardı diye belediyeden veyahut da özel idareden kepçe getirtiyoruz. Yani bir şey oldu ama hani bir düzlese yolları yani.
Nasıl hissediyorsun abi? Arada da geliyorsun, hasret gideriyorsun evle.
Tabii ki ya, keşke hep gitseydi de gözümüz ayrışmasaydı yani biz de rahat ederdik yani.
Keşke hiç çıkmasaydı meydana diyorsun.
Evet.
He?
Ve ben bir sürü keresteye para verdim, bir sürü kerestem vardı burada. Ev yaptım mezarda.
İşimiz çoktu, taşıyamadık.
Taşıyamadık, yapamadık.
Götürebilecek misiniz abi geriye doğru bir şey?
Olursa götürürük yani. Su düşerse götürürük.
İnşallah.
Gelse de ara kenarı. Bir önemli şeyler gelirlerle gidiyor işte.
Evet. Yani öyle biz de aynı. Şimdi teyzeye dedim eğer iyice dedim şeyli değerli gördüğüm bir şey varsa bir tane de bana ver dedim, beraber çıkalım. Teyze şimdi o tahtayı mı alacağız?
Ya bu ağacı alak yukarı Ahmet abi bir yardım edin, o ağacı alak yukarı bizim yapının ağacını.
Tamam gel haydi o ağacı alalım oradan. Gel.
Orada bir küçük şey var.
Şimdi değerli gördüğümüz eşyaları buradan alıp şimdi yeni yere, bakın burada yol diyoruz ama yol değil burası, keçi yolu yani insanın kullanabileceği bir yol değil. Şimdi birazdan yine bu dereye yukarıya tırmanacağız, çıkacağız. Ablamız da bugün geldiğimizde değerli gördüğü çocuğunun beşiğini yukarıya getirecek. Abla el yapımı değil mi bu beşik?
Evet evet, el yapımı. Ha, o hasta olan abim yaptı işte. Yapmış.
Ama tahtalar ki aynı ayar değildi. Çok iyi de olmadı dedi. Öyle de dedi.
Evet, aylar sonra yeniden eski mahallenizi görmeye geldiniz. Nasıl, hatıralarınız canlandı mı?
Ben evimi gördüm, üzüldüm kardeşcağızım. Boyası bile kirlenmemişti, öyle su dolmuş, zayi olmuş yani. O kadar. Yeter mi?
Ben de gördüm işte her şeyimi yapılı bıraktım gittim, bir başını açtık. Saçlarının kimisini kimisini alamadık. Her şeyimi götürmüş işte devletim görüyor, benim arkam yok, bir ağabeyim var hasta yıllardır. Geldim hepsini gördüm, her bir malzemem de deponun oralara o yani zaten gördünüz işte, demeye gerek yok.
Yeni yerdeki hayat nasıl? Oraya alışabildiniz mi yeni köyünüze?
Yeni yerdeki hayatımda evim yok, barkım yok. Malları da zaten saç çaktık, öyle amaneten sacın içine bağladık işte, daha ne diyeyim.
Evet, bunun ahırı da yoktu işte.
Sizin nasıl abla? Yeni evin falan var mı? Alışabildin mi oraya?
Benim evim var. Biraz alıştık tabii ki, zoraki de olsa yani burada imkanımız olmadığı için alıştık diye işte.
Arada buraya geliyorsunuz.
He, aradan
Eski anıları yad ediyorsunuz burada.
Evet, evet.
Köyün burası tamamıyla su altına kalmıştı değil mi? Bütün mahalle.
Evet, evet.
Şimdi yeniden bir yol açılınca buraya geldiniz. Biraz sonra zaten gidiş yolumuzu çekeceğiz. Daha nereden gittiğimizi de.
Evet.
Başlayalım o zaman, gidelim yavaş yavaş. Bakalım yolumuz nasıl devam edecek.
Her şeyden mahrum koydu bizi devletimiz. Az bir şey aşağı olaydı, mezarlığımız kapanaydı. Arazimizden vazgeçmiştik. Yapılarımız dursaydı gene burada hayır hasanet ederdik. Kedileri bile, köpekleri, kedileri buradan götürdük. Onlar bile orada durmadı, bir daha buraya geldiler. Şimdi de kaybolmuşlar. Ne olmuşlar, onlar da yıkıldı, sel sulara mı karıştılar?
Hayvanlar da aç, kimse
Yoksa terk mi ettiler? Burada bahardan turt yerdiler, sonra
Hadi yolumuza gidelim.
Bütün malzemelerle doyururdular karnını hayvan.
Evet, dönüş yolculuğumuz başlıyor şimdi. Yine zorlu bir şekilde buraları aşıp gideceğiz. Buralara da yol talebimiz var tabii ki. Çünkü bu yük böyle her defasında gerçekten en ufak bir ayak kaymasında Allah korusun göle düşme gibi, uçurumdan düşme gibi haller yaratabilir. Şimdi ben de kendime düşen yükü alıp beraber gideceğiz şimdi. Başlayalım yolculuğumuzun dönüş yoluna. Şimdi tırmanışımız devam ediyor. Burası Tekkale Köyü'nün hemen girişinde yer alan, köyün de ismini aldığı kalesi. Yolculuğumuz biliyorsunuz bu mahalleyi çekmiştik ve geriye doğru devam ediyoruz. Benim de yüküm bu iki çuval. Şimdi buraları aşıp tepenin ardına yükseğe, oradan da arabaya kavuşacağız inşallah sağ salim. İndiğimde diğer tarafı açtığımızda umarım görüşeceğiz. Kayıt altına alıyorum hemen hemen her anımızı ki nasıl yerlerden geçiyoruz ve ne uğruna buralara geldik. Anıların izleri uğruna tabii ki. Sizinle beraber hikayelerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Umarım yukarıda yine beraber olacağız. Çok fazla yoruldum çünkü. Yolculuğumuz devam ederken ara ara da böyle görüntüler çekiyorum. Bakın ablamız o köşeyi dönüyor. Ben de şimdi birazdan oradan gideceğim. Tekkale Köyü'nün kalesi, köyün girişinde yer alan. Şimdi bu şurada üzerimde yük var. Şöyle göstereyim. O yüzden biraz zorlanıyorum. Hem konuşup hem çekmeye, kusura bakmayın.
Şu hortum da bakın buraya bir duvar yapılmış. Doğal bir su çıkıyor taşın içinden. Onunla boşa gitmesin diye bir oluk yapılmış ama ben herhalde yanlış bir güzergahtan geldim. O ablalar biraz daha aşağıdan gitmişti. Şimdi şuradan aşağı doğru ineyim. Şimdi yükü de aldık. Boş gitmek istemedim. Boş gitmek olmaz zaten. Eski toprak hepsi. Üzerlerinde belki de daha fazla ağırlık var. <laughs> Ben de kendimce bir yük aldım, gidiyorum. Şu anda yürümüş olduğumuz yerlere su çıkmıştı. Zaten izlerden belli. Evet. Burası kale. Tekkale köyünün ve biz neredeydik? Şuradaki mahallede ve buraları aşağı aşağı geliyoruz şimdi. Açtığım geldiğim yollar biraz önce bakın oradaydım. Yolumuz devam ediyor. Evet. Yol arkadaşlarım ilerideki sırta çıkmışlar bile. Şimdi onlara yetişeyim. Yukarıya doğru beraber yol alalım.
Oyumun tikenleri gül oldu bana. Su almış her şeyini, yürümüş yola.
Evet, burası Tekkale köyünün kalesi. Köyün de ismini almış olduğu kale.
Evet.
Taşın başında biliyorsunuz burası tamamıyla kaybolmuştu. Şimdi sular düştükten sonra yeniden meydana çıktı.
Evet.
Biz de yükümüzü aldık, devam ediyoruz. Değerli gördüğümüz eşyaları. Tabi içinde neler var? Abla sendeki yükte ne vardı? Beşik.
Evet.
Sadece beşik var. Yine aynı şekilde tahta parçaları, hayvanlara biraz ot götürüyoruz. Bu dereye yukarıya devam edeceğiz. Bu sarı toprakların olmuş olduğu yerler biliyorsunuz bölge aynı zamanda maden sahalarının da etkili olduğu bir saha. O topraklardan yani mineral. Şimdi o sarı toprağın oraya geçip diğer tarafa açtık mı arabaya kavuşmuş olacağız. Ve bugünkü maceramız Evet.
Yolculuk tamammış.
Bayrağı da göresin mi kalırdı?
Kaledeki bayrağı da görüyoruz. Evet, oraya çıkmıştım.
Elbette hiç gözükmüyordu ki.
Oraya şimdi güzel bir bayrak asarız bir dahaki sefere geldiğimde şöyle. Ama işte burası su altına kalacak ya bir de. Bayrağı yeniden düşürebilir.
Öyle
Bu su damlıyor bir yerden, su geliyor herhalde derede.
Burada, şuraya bak, burada, buraya aşağı, buraya işiyorsan derler ufakta.
Suyu da bıraktık oralarda. Su kaldı orada.
Devam edelim mi yoksa dinlendiniz mi?
Edelim, Dinlendik, evet.
Hadi bakalım devam edelim dikkatlice.
Artık buraya yukarı böyle çıkacağız ha, oraya kadar.
Yanından oraya bir yere
Tamam.
Buradan artık o tarafa dönelim.
Tamam, ben düşüyorum önünüze şimdi.
Evet.
Gidelim.
Buralarda hep hayvanlarımız yayılırdı. Mallar vururduk yayılırdı.
Yukarıda yok ama buradan çıkıyor.
Şimdi sana doğru mu çevireceğim telefonu?
He, sen böyle bana doğru. Yok yok öyle değil, o arka tarafına.
Ha, arka tarafını çevireceğim.
He, kamerası orada.
Ha, gördüm seni.
Tamam. Şimdi öyle.
Böyle giderken çekecek seni, he mi?
He, aynen.
Tamam.
Hadi.
Döne ki döndün mü görmez daha zaten.
He.
Orayı döndün mü görmez daha.
Sen hafif yukarı doğru kaldır telefonu. Öyle değil. Aşağısını yukarı.
Görüyor, görüyor, görüyorum seni şimdi. Şimdi kayboldun.
Tamam. Bas kırmızıya abla, yeter.
Ne de vatanımı, ne evimi bıraktım ne de korkumu. Otumu aldım, petereke götürdüm. Hepsini ettim, tarlamı ettim. Tarlamın ucundaki sırayı ettim. Sıradaki üzümleri hepsini koparttın yedim. Nettin? Ey benim yüce Allah'ım, kaç senedir rahmet yağmıyor diye buralar su az gecedi. Bayburtlu'nun acını baraj ettiler. Bütün ağaçları sapsağlam yutturdular. Ah vatanım, vah vatanım. Serçeyi kafese kurmuşlar, demiş ki ah benim vatanım, vah benim vatanım demiş.
Şimdi bugünkü yolculuğumuz tam başladığı yer burasıydı. Karşıda Taşbaşı mahallesine, aşağıki mahalle dedikleri mahalleye geldik. Yükümüzü yüklendik. Yüklerimiz böyle. Ne bulduksa artık değerli gördüğümüz. Şimdi geriye doğru devam ediyoruz. Aracımız aşağıda, makinenin yanında. Oraya kadar yükümüz ne kadar sığarsa alıp buradan Yeniköy'e doğru devam edeceğiz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Beğeni yapıp takip ederseniz mutlu olurum. Hoşça kalın. Evet, hepinize teşekkür ediyorum teyze. Sağ olun. Allah razı olsun.
Asıl sana teşekkür ederim abi.
Senden de.
Ne demek?
Allah razı olsun.
Yolda böyle şans eseri denk geldik.
Allah razı olsun. Teşekkür
Demek ki böyle bir gün geçirecekmişiz beraber, değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi o kalan malzemelerimizi de yükleyelim. Buradan ayrılalım.
Allah sağlıklı ömür versin.
Şimdi iki kişi buraya oturur, sadece kucağınıza vereyim sizi.
Amin. He, siz oturun.
He.
Oturun. Onu da o yükü de oraya koyduk mu zaten bir şey kalmıyor dışarıda. Hadi bakalım.
Bir masayı da ben tut. Burayı sirkenin yerini kaçırmayalım ama.
Sirke neredeydi ki?
O çallağın nereye kurduk ya, o şolan olduğu yere.
Hı.
Ha, buna sirke getiriyordum da. Unuttum kovayı. <laughs> Poşetine yolun ağzına indirmişti. Dedik bir de oraları gezdirmeyelim diye. Oraya çallağın içine koyduk da onu bir alalım orada giderken.
Bu köprünün orada bir yerde mi?
Köprüyü geçeceğiz öteye daha.
Tamam. Nasıl kolaylık varmış ya. Arabaya oturduk da kendimize geldik.
<laughs> Köpeklerin olduğu yere yakın idi ama öyle. Sen bu taraftasın, daha iyi görürsün. İlla ki bir yeri bozuldu da bıraktı sahibi de.
O 2, 3, 3, 4 gündür duruyor burası.
Evet, burası da Yeniköy görünmeye başladı.
Ahmet de burada bak.
Araba çalışan değil. Ahmet de burada kalmış.
Kapıyı götürmüş bak bir de.
Orada bir şey çakmışlar, ambar falan.
Ha, bu barakayı işte o Ahmet abi çaktı onu.
Burası Yeniköy'ün olmuş olduğu yer. Yani ne kadar mesafeyi geldiğimizi de görüyoruz şu anda.